Şükrettikçe yaşam alanlarındaki muhteşem gelişmeleri fark etmek. Yeni başlangıçlar için kendine güvenmek, başarılı olduğunu ve hak ettiğini hatırlamak. Yaşam alanlarında değişim ve dönüşümün kolay, neşeli, azim ve kararlılık enerjileriyle desteklenmesi. Bu dünyada, bu bedende, özünle, ruhunla tam ve bütün olmak. Diğerlerine ait olan sorumlulukları, bakış açılarını kendi enerji alanından sevgi ve nezaketle sahiplerine göndermek. Diğerlerini kırmadan, zorlamadan hayır diyebilmek. Sınırlarını net ve açık şekilde belirlemek. Bedenine ve enerji alanına saygınlık, değer görmek, özgüven, samimiyet, içtenlik, esneklik, neşe, başarı, tutumlu olmak, hayal gücünün yayılması, bilgelik, var olan her şeyle bir ve bütün olduğunu fark etmek. Aldığımız ve verdiğimiz nefes için şükretmek, yaşamında iyi gidene, pozitif enerjiye odaklanmak, benliğini, ruhunu sana hafif ve iyi gelen şeyler ile beslemek, gün içinde durmak ve anda olmanın keyfini yakalamak. Gününü, haftanı planlamak, itinalı ve özenli olmak, kısa, orta ve uzun süreli hedefler belirlemek ve gerçekleşen her hedefin için kendinle gurur duymak, kendini sevmek ve kendini takdir etmek. Kutsamaları şimdi ve tüm zamanlarda en iyi, en yüce şekilde kabul eden herkese yüklensin Rabbim. Teşekkür ederim. Sonsuz şükürler olsun.